Umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh.
Merhaba millet, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte, Zeyno ile birlikte bir acemi bir ustayla nasıl oynar? Çift hesaplaşmaya gireceğiz. Zeynep yeni başladı. Zeynep'in kupasını hemen göstereyim size. Zeynep'in kupası şu an abi, ya dediğine bakmayın, bin dört yüz kupada Zeynep. Yine fena değil yani, yine fena değil. Ben de on üç bin kupaya çok yaklaştım. İkimiz nasıl bir etkileşim göstereceğiz? Bir yani bir tane <laughs> noob, bir tane pro, yani öyle de diyebilirsiniz ama burada noob kim olur, pro kim olur hiç belli olmaz. Hadi başlayalım. Ne yapacağız, yeneceğiz mi? Bilmem ama bilmen lazım ya. Evet bak, ben sen üstteki kutuyu al, ben alttakileri alayım. Evet ben direkt altta gidiyorum. Hop çok güzel, şöyle süper. Ama ama Bibi geldi bak, bu Bibi çok tehlikelidir ha, biliyorsun değil mi? Gel yanıma yavrum. Gel yanıma, şu Bibi'yi parçalayalım, gel. Gel hop. Allah, Bibi vurdu bana. Aa benim internetim sıkıntılı.
Aa.
Tamam çok güzel. Bibi'ye Bibi ile hiç uğraşma. Ben oldum olası bu Bibi'yi sevmiyorum. Bibi nereden çıktı? Beya'yı. Kesecekler seni Zeynep. Aha ben gittim. Beni attılar. Sen oyna. Gel yanıma. Zeynep bu arada benim yanımda bekliyor şu an. Aha geldim tamam. Hadi sen kestin mi kız Beya'yı?
Evet.
Allah kesmiş lan Beya'yı. Hadi Beya, nasıl kessin onu Beya? Aha, bu, aha burada burada katliam var. Burada burada sıkıntı var. Aha bak burada Beya, Beya burada kaç. Kaç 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 kaç.
Ay!
Benim Zeynep'imi nasıl kesersin lan sen? Sen benim Zeynep'imi nasıl kesersin?
Ölmedin.
Koşuyorum. Ah.
Öldün, aferin.
Abi bir gaza geldim, bir gaza geldim. Nasıl oldu bilmiyorum.
İki eksi sende iki.
Aa benim internetim o biri kesiliyor ya. İlk elin günahı olmaz. Değil mi? Hadi gidiyoruz. Şimdi bunları alalım. Bunları alalım hemen. Biraz sakin oynayalım. Bak demin öldük.
Evet.
Demin öldük.
E sen yaklaşıyorsun onlara.
Abi yaklaşacağım. Ben çok agresif bir oyuncuyum ben. Ben Max'ım. Aha bak burada şey var. Sen git kutuyu patlat, ben bunu alayım. Bak bunlar öldürdü orada beni. Ya da kutuyu patlattı. Bir şeyler yaptılar. Allah katliam var lan burada. Katliam var. Aha bir, bir tane beleş daha kutu aldım. Tamam yürü, sen neredesin, geliyorum. Çok güzel bak, insanlar orada çok güzel.
Robot geldi.
Robot gelsin. Robot robot bizim kar... Aa bak robottan daha tehlikeli kim var orada, gördün mü?
Allah.
Brock var bak. Bak Brock kesildi. Bak e, vur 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 robota vur.
Öl robot öl.
Vur robota. Adamsın be. Allah sen robotu öldür, ben şunu öldüreceğim. Hop çok güzel. Harika gidiyoruz. Allah! Kız burada neler var burada?
Oha.
El Primo.
Öldürür.
Öldürürüz ama onun da buff'ı. Gel bir robotu keselim. Robottan buff alalım. Robottan buff alalım.
Geliyor baba, geliyor.
Kız bana doğru gelsene. Nope.
Abi vur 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 abi. An Primo'ya vur. E nereden doğdu öteki?
Al.
Vay vay Shelly'e bak, gel gel robotu alalım. Robot.
Robot.
Robot alalım. Robot robot çok önemli. Gitti onlar, gitti. Çak çak.
Kazan.
Biz kazandık. Bir nop bir pro. Ne güzel kazanıyoruz be. Değil mi?
Belki kazansın.
Kızım ne güzel kazandık ama geçen el değil mi? Bir daha kazanır mıyız bu sefer?
Evet.
Hadi bakalım, evet dedi. Evet dedi Zeynep. Zeynep sen o sağdakini al.
Kazanacağız.
Sen git oraya, ben bakayım burada var mı? Ben biraz hızlıyım ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Max götürdüm Max oraya, hiçbir şey yok. Sen bu ne? Vur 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 kızım, vur ona vur. Vur Zeyno vur. Ateş etsene yavrum. Ateş et Zeyno. Aha bak yukarıda şey var. Crow var. Crow var. Gel Zeynep keselim bunu Zeynep. Zeynep bunu kestik.
Gelmeye çalışıyorum.
Zeynep bunu kestik. Şunu alayım kaçacağız Zeynep.
Ee,
Zeynep kaç, öleceğiz yoksa Zeynep. Zeynep öleceğiz. Zeynep öldürecekler beni.
sen canı topla.
Allah bana vurdu.
Canımı topla.
Tamam tamam topladım, gel gel Zeynep gel.
Ya gidiyorsun sonra da ölüyorsun.
Gel gel Nitta var. Nitta'yı keseceğiz gel. Vur Nitta'ya Zeynep.
Ya vuruyorum.
Zeynep Nitta'ya vur.
Ya dur.
Zeynep ben öldüm, sen onu vur. Vur bir tane daha ateş et. Ateş et Zeynep.
Ya ateş ediyorum.
Et Zeynep ölecek o.
Gel.
Et. Öldü, kaç oraya gitme.
Ya.
Öteki tarafa.
Ya ne tarafa gideyim?
<laughs>
Allah ya.
Ya Zeynep ya. Öldürdüğün yerden kaçacaksın böyle. Ya kaçacaksın ya.
Ya neden üç eksi ya?
üç eksi almış Zeynep, ben dört aldım. Hep senin yüzünden bunları.
Bir dakika bir kupama bakacağım.
Şu an çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Öf sinirlendim ya.
Sinirlen, sinirlenmek iyidir. Sinirlenmek iyidir ama adamları kesmen lazım ya. Evet, beni de kesecekler şimdi.
Kesiyorum ne? O zaman canı topla.
Tamam sen git buna saldır.
Gidiyorsun hemen ya.
Saldır ona, saldır. Tazik yap ona. Tazik yap, şoti geldi çünkü. Bir takımı yok ettik. Çak. Bak tazik yapmadan olmuyor. Birinci olacağız gel. Gel birinci olalım. Gel birinci olalım. Aa burada kutu varmış. Ben vuruyorum, sen git al kutuyu. Aha hesaplaşmaya kaldık. Ulan
Yuh daha dört şeyiz.
Allah Allah, biraz daha güçlü olabilirdik ya. Şeyi bak burada Rico var. Rico. Oha dokuzmuş Rico. Sık ona. Sık Zeynep, ben de geldim.
Ultimi kullandım.
Zeynep bu tehlikeli bu Zeynep. Zeynep bu te Zeynep vur onu.
Ultimi kullandım ama
Zeynep.
en azından canını azalttım.
Zeynep. Kaçıyorum ben abi. on bir şu an şu an.
Öldürmek için ultimi kullandım.
Zeynep şu an çok uygun durumdayız ha.
Öldüremiyor.
Aha doğdular.
Tamam git o zaman. Git.
Zeynep merak etme bak kestim onu Zeynep, bunu da keseceğim. Zeynep Rico'yu keseceğiz Zeynep. Çak!
O.
İşte! Ne güzel birinci olduk, gördün değil mi? Biri diyorsun bana birinci olamayız. Neden olamayız ya? Biz birincilik için doğmuşuz. Bak benim karakter çok fena bağırıyor. Sen alttakini al, alttakini al, alttakini al, alttakini al, alttaki, alttaki, alttaki.
Geliyorum. Sen al onu. Ben de bu of yukarıdaki. Hemen bana doğru gel ha. Alamadım o kutuyu ya.
Aldım.
Allah Allah, bak Frank gelecek buraya.
Ay Frank.
Frank. Allah takıldım ben yine.
Çok güçlü o.
Abi onun gücünü yerim ben be.
Güzel.
Sık ona. Ateş et. Ateş et ona.
Ama maalesef ben seni öldürmem lazım.
Evet maalesef Zeynep seni öldürecek ama sen Zeynep'i öldürme. Zeynep öldürecek seni, dikkat et. Zeynep öldüreceğiz onu. Zeynep hadi. Çok güzel be.
Öldüreceğiz, öldüreceğiz.
Çok güzel. Bu Frank biraz maldı galiba. Gel aşağıdaki robotun.
Bütün Frankler böyle neden?
Aa robotun uğraştığı. Robotun uğraştığını keselim. Çok sinirli bir şoti. Allah Allah, sık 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 sık.
Nasıl oldun? Öldün mü?
Kaç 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 kaç. Nasıl öldüm?
Görmedim.
Abi adama vuruyorum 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 vuruyorum, ben ölüyorum ya.
Bak şimdi ben öleceğim ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Robotu vur robota, ben geliyorum. Ay Frank'e doğru gitme. Frank'e doğru gitme. Frank'e doğru gitme.
Tamam. Gitmiyorum.
Gel gel robotu biz böyle üstümüze çekelim gel. Sıkma ona. Şimdi birazdan sıkacağız. bir, iki, üç. Ateş! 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 Ateş kız. Tamam çok güzel. Harikasın. Sen şu an vurduğunu öldürecek güçtesin ha. Kimseden korkma. Bak ha bak burada bir bilip. Aa! Kaç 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 kaç.
Merhaba. Neden?
Kaç. Çok güzel ulti attın. Harikasın. Ben de devam ediyorum ateşe.
Ya.
Devam ediyorum ateşe. Devam ediyorum.
Bizim al.
Devam ettim, öldüm. Kaç kaç.
Aferin.
Bu maç sen bizi kurtaracaksın.
Ya nereye gideceğim ya?
İyi kaç. Dur orada dur, bekle beni, bekle. Bekle beni. Bak adam geliyor. Sık. Sık kızım. Sık kızım. Çok iyisin.
Ya geliyorlar.
Abi ben doğmadım ki. Ben bir doğsam.
Ha doğru.
Hadi koş. Koş üstlerine. Aa robota doğru gittik. Tamam tamam kaç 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 kaç.
Aa, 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 aa.
Öldürdüler seni. Ben yine mi öldüm?
Ya. Sen öldün.
Kaç. Sen ne duruyorsun? <laughs>
Ya kaçmaya çalışıyorum. Hep sen alıyorsun.
Ya ortada duruyorsun kazık gibi ya.
Senin yüzünden iki kupa aldım ya.
Daha ne istiyorsun ya? İki kupa aldın ya.
Çok az.
<laughs> Abi <laughs> ne fırça ne fırça ya.
Hep de ben seni kurtarıyorum ya.
Hadi bak şu üç taneyi alacağız. Bak Max'ı çok hızdırdılar bu sefer. Max onları mahvedecek.
Ee,
Ben biraz agresif oynuyorum Zeynep.
oynama o zaman.
Bak ne yapacağım sana bir dahaki videoda gör. Bak bir dahaki videoda ne yapacağım ona gör. Hadi. Aha vuralım. Bu, bu, bu çabuk ölür. Abi bende sanki yani delay var ya. Bir, bir saniyelik veya yarım saniyelik delay var. Düzgün hareket edemiyorum. Zeynep git saldır ona Zeynep. Ben de geliyorum. Zeynep saldır ona. Sıkıştırdık onu Zeynep. Allah takıldım ben Zeynep. Zeynep vur. Zeynep de takıldı abi. İkimiz de aynı anda takıldık ya. Abi bu abi oyunun yüzünden ölüyoruz ama ya.
Ya gitsin.
Takılınır mı orada ya?
Üç eksi. Evet, daha güzel.
Abi orada takılınır mı ama? Ya ben ne yapayım şimdi bu durumda? Yani oraya gittik adamı keseceğiz takıldık ya. Ya biz öyle oynadık ki yeni etkinlik gelmiş ya. Yeni çift hesaplaşma değişti. Haritamız değişti Zeynep. Bakalım bu haritada neler var. Oo.
Bir.
En sevdiğim bu.
En sevdiği bu. Ama ben buna uygun karakter almadım.
Hehe.
Zeynep gel şu ortadakileri hızlıca alalım. Hadi Zeynep. Zeynep, Zeynep, Zeynep tamam süper.
Tamam.
Şunu da alalım Zeynep. Ateş et ona.
Aa, gideceğim.
Zeynep biz ortalarda durursak bizi keserler kızım.
Canım gidiyor.
Zeynep buff alacaklar Zeynep kaç. Zeynep kaç yavrum. Tamam. Bekle bekle hiç gösterme kendini. Saklan orada. Şimdi gelsin.
Bravo.
Ateş. Ee, kardeş oradayız.
Oo.
Lan ben nasıl ölüyorum ya? Ben adamı önce ateş ettim ya. Saklan orada.
O seni öldürdü, sen de onu öldürdün.
Saklan orada. Saklan saklan saklan. Sen onu öldürdün. Ben öldürmedim. yedi buff. İşim çok zor. Bekle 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 bekle.
Bak buraya gelirse.
Bekle. Bekle.
Hadi gel.
Bizi onlar gördü.
Gidiyor mu ben de?
Ne ya? Hadi hadi beyler hep beraber kardeş olun.
Oo.
Hadi. Bu kullan kullan kullan.
Ultimi kullanmayayım mı?
Harika bir ulti.
Tam basıyordum öldüm. Hep senin yüzünden.
Yine benim yüzümden. Yine benim yüzümden. <laughs> Lan herif
Bak neredeydi nereye geldi?
nereye geldi ya? Karakter değiştireyim.
Ben de.
Bak bunu aldım.
Of tabii sende çok güzel şeyler var. <laughs>
Hadi.
Sende daha bir, iki, üç, dört.
Hadi al Nita'yı al. Hadi başlayalım.
Bu mu ya? Bu çok kötü. Neyse.
Hadi başlayacağız. O Nita'yı aldı. Ben Emz'i aldım bu sefer. Bakalım ne olacak. Yeneceğim seni. Yani seni yeneceğim değil artık bir maç almamız lazım yani. Harita değişti. Yeni harita, yeni şans. Hadi.
Ayımı asla kimse öldüremez.
Abi ayısını kimse öldüremez abi. Tamam süper. Şu göbekteki üçlüyü alabilirsek.
Ben şuna gidiyorum.
Almışlar.
Neresi geliyor?
Süper.
Ro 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 ro.
Abi sık abi. Sık abi sık.
Ro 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 ro.
Allah! Hadi Zeynep. Ya Zeynep ateş etmiyorsun ya.
Öldürdüm. Ya baba! Ya mermim bitiyor. Ne yapayım?
Ya mermisi bitiyor ya. Ateş et. Kızım bizi parçalayacaklar bunlar bizi ha.
Şurada.
Ateş et korkma, para vermiyorlar sana. Bedava ateş etmek.
Ya.
Aa gitti.
Ateş ettim. Evet sen de gittin. Allah'ım ya. Yine üç eksi. Bir eksi.
Yine üç eksi.
Bir eksi.
Benim dört eksi ya. Neyse bizden bugünlük bu kadar.
Hiç kazanamadık ya.
Öyle deme, bir iki maç aldık ya. Değil mi?
Bir maç oldu.
Neyse başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi.
Umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh.